Biz federasyon olarak Türkiye'de 122 tane odamız var. Bu 122 oda başkanı bundan 3 yıl önce toplandık, bir karar aldık. Bunu yürütme kurulumuz vardı. İşler Bakanlığı'na sunduk. Çok şükür bu yıl kararımız çıktı. 1 Ekim'den itibaren berberlerin ve güzellik salonları, bayan kuaförleri, bir de güzellik salonları üçü beraber bir tatil günü, haftada bir gün tatilimizin olması için müracaatta bulunmuştuk. Bakanlıktan bu kararımız çıktı. Şu an 700 tane üyemiz var. 700 üyenin içerisinde bayan kuaförleri, güzellik salonu işletmeciler var. Bir de erkek berberler var. Şu an 700 tane ama 700 taneden de fazla kaçak üyelerimiz var. Kayıt dışı. Onun da yetkililere sesleniyorum buradan sizin aracılığınızla. Kaçak olan, yani kayıtsız olan üyeler için bunu yetkililerden onları da kayıt altına alınmasını istiyoruz. Şimdi biz geçen hafta bir toplantı yaptık. Bayan kuaförlerini, erkek berberlerini topladık. Orada bir isim, adı, soyadı, telefon numarası, pazar mı salı mı olsun diye bir anket hazırladık. Ankette erkeklerinki %99 pazar çıktı. Bayanlarınki de %80 salı çıktı. Ticaret burada Urfa'daki ticaret odasından da bugün bir toplantımız var. Orada onların da bilgisini alacağız. %80 de yani bayan kuaförlerinki de salı günü olur. O da tam kesinleşmedi. Şimdi taleplerin çoğunluğuna göre salı günü bayan kuaförler salı istiyor. Biz de üyelerimizin isteklerini yerine getirmemiz gerekiyor. Çünkü pazar günü düğünlerimiz çok Urfa'da. Bu düğün olduğu için bayan kuaförleri salı gününü tercih ettiler. Tabii ki şimdi zaten bu hep kendilerinin isteğiydi. Haftanın bir günü tatilimiz olsun. Türkiye'de biz bir federasyon olarak bir ilki gerçekleştirdik. Hiçbir esnafın resmi bir tatil günü yok. Ama Türkiye'de berberler, kuaförler, güzellik salonu işletmecileri olarak haftanın bir gün tatil günümüz oldu. Bundan da biz memnunuz. Ben üyelerime buradan sesleniyorum sizin aracılığınız ile. Şimdi bu işler bakanlığın emridir. Bunu herkes uyması lazım. Uymayan arkadaşlar bu cezai işlemlere girecek. Dükkanların kapatılması hakkında da kapatılacak yani. Buna herkes şey yapması lazım, uyması lazım. Uymadığı takdirde dediğim gibi dükkanların mühürlemeye kadar gidilecektir. Bundan bilgileri olsun.